Süreç şu anda e, çok sıkıntılı. E, biz Atlas'ın acısını bile tam olarak yaşayamıyoruz. Şu anda bir mücadeleye başladık. Ah, ve mücadelemizde, e, savaşımızda başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tüm halkımızın yanında olduğunu görüyorum. Bu hainlere, bu katillere, bu canavarlara, şu canavarların yanına kalmayacak. Ben buna inanıyorum. Süreç boyunca da tüm halkımızın da yanımızda duracağından eminim. Çünkü Atlas herkesin evladıydı. Ahmet gibi. Ahmet'te yeterli ceza olmuş olsaydı belki Atlas bunu yaşamayacaktı. Belki caydırıcı olacaktı bu ceza. Ama maalesef ki olmadı. Çok az oldu onun cezası. Çok az oldu.
Atlas nasıl bir çocuktu? Bunu sormak isterim. Hayalleri var mıydı? Okula gidiyordu. Hatta şu an aramızda olsaydı ara yıl tatiline de girmiş olacaktı. Neydi hayattan beklentisi? Herkes duysun bunu. Kamuoyu da öğrensin bir çocuğumuzun, evladımızın hayallerini.
Atlas çok iyi bir öğrenciydi. Okulu çok seviyordu. Sağlıkçı olmak istedi. Hatta A T T ambulansta olmak istiyordu. Oğlum ya bu kadar çok ya insan kurtarmak istiyordu. Ama onu kurtaramadık. Kurtaramadılar yavrumu. Ah. Yani sporcuydu. Çok merhametliydi. Çok temiz bir çocuktu. Herkesin göz bebeğiydi Atlas. Herkes çok, çok seviyordu onu. Yani onu sevmeyen yoktu. Artık tüm ülke onu seviyor. Ben biliyorum. Bundan sonra Atlas için de adalet istiyorum. Yanımızda durmanızı istiyorum. Üç gün sonra unutmanızı istemiyorum. Üç gün konuşulup unutulmasın. Sonuna kadar yanımızda durun. Ben yalnız kalmayayım. Benim mücadelem sonuna kadar. Bu canavarların müebbet cezası alana kadar savaşacağım. Lütfen yanımda durun.
Son olarak şunu sormak isterim. Herhangi bir tanışıklıkları var mıymış? Karşı taraf bir şey söyledi, yani söylenildi mi? Bilginiz var mı konuyla alakalı?
Hiçbir şekilde tanışmıyorlarmış. Hiçbir şekilde, tamamen eh, kafede başka masada oturan üç erkek bir kız. Zaten aldığımız duyumlar üzerine bunlar çete gibilermiş. Sonradan öğrendik biz bunları. Herkes söyledi. Zaten çete gibiler. Zaten insanların önünü kesip haraç isteyenler. Yani çocuk yaşta diyemiyorum. Bunlar on beş yaşındalar ama on beş yaşındaki e, Ya okulda olur. Cebinde sustalı bıçakla ben adam öldüreceğim diye dışarıya çıkmaz. Yani bunu beline koyuyorsa amacı belli zaten. Buna çocuk diyemeyiz. Bu çocuk değil. Bu çocuk değil. Bunlar katil. Çocuklar ölenler. Benim, benim yavrum gibi ölenler. Bunlar katiller. Katillerin yanına kalmasın. Tek istediğim bu.
Başınız sağ olsun efendim tekrardan. Acılı bir anne aslında evladı için e, kanı yerde kalmasın diyor. E, buradan da tekrarlıyor diyelim. Bizler süreci kameraman arkadaşım Ali Kemal Coray'la aktardık diyelim. Sözü size bırakalım.
Evet.